Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir şey demedi. <laughs> Hiç bile çağırmadı. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlere süper bambu çubuklarını tanıtacağım. Bim'den almıştım. Bim'e gelmiş arkadaşlar. Ben bunu bir kere açtım. Ee, bambu çubuğu yüz seksen tane. Bağlantı aparatı yüz yirmi tane. Ben saydım, bambu çubuğundan tam yüz seksen altı tane var. altı fazla. altı fazla var. Ee, arkadaşlar bildiğiniz gibi bundan önce bunu tanıtmıştım. Koordinasyon oyunu. Arkasında da tabletten çıkıyorum yine. Zaten ben hep her tabletten çıkıyorum. Arkasında bunun kutusu var. Bunun kutusu olduğu için bunu arkasına koydum. Bunun kutusunu. Böyle bir oyun işte arkadaşlar. Güzel. Mete oynuyor bunu. Bu ikimizin. Arkadaşlar şey, şurada simgesi vardı hani.
Alkış.
Bakın. Markası Votto'ydu. Votto. Evet arkadaşlar, süper bambu çubuklarını getiriyorum. Gelsin. Geldi. Evet arkadaşlar, süper bambu çubukları. Toplam üç yüz parça ama bende bambu çubuğu altı fazla olduğu için bende üç yüz altı tane var. Arkadaşlar şimdi bunun açılımına geçiyoruz. Ben bir kere açtım. Bir kere açtım. Değil mi anne?
Evet.
Şimdi bunun açımına geçiyoruz. Oğuz da merak ediyor şimdi. Ne var içinde diye. Bak görmedi çünkü o. Ben açma... Ay! Ben açmadan önce saydım bunları. Arkadaşlar hızlı hızlı. Arkadaşlar birincisi yüz yirmi tane bağlantı aparatı. Açtım dedim ya, ben bunlara koydum, böyle satılmıyor yani. Bağlantı aparatı.
Ağzın yerim. Yiyeceğim diyor. Kalmadı ki daha.
<laughs>
Kalmadı başka. Kurban olurum seni verene. <laughs> Kalk. <laughs> Mete, Mete bir dakika bak bak bak.
Ay. Arkadaşlar bağlantı, ay bağlantı diyorum. Bambu çubukları da burada. Bağlantı aparatını da göstereyim size. Çünkü da burada konuşuyor. Kendi kendine. Onu sonra ben konuşurum birazdan. Videoyu bir bitireyim. Burada da bağlantı aparatları var.
Arkadaşlar siz bunları kesebilirsiniz. Kesiliyor makasla. Ama ben kesmeyeceğim. Çünkü sonra ne yapabilirsiniz kesince? Başka bir şey yapamaz. Değil mi anne? Hepsini kestim diyelim aynı boyutta. Ne yapacağım? Tek tek şey uçak yapacağım diyelim. Ben yapıyorum. Ben biliyorum zaten uçak yapımını. Uçak yapacağım diyelim. Yapamayacaksın. Niye yapamayacaksın? Çünkü küçük küçük parçalar olacak. O yüzden çok zaman alır. Ben büyük parça yapmayı daha çok tercih ederim. Arkadaşlar şimdi ben size bir kare yapayım.
Öyle boğazına sokulur mu Mete o?
<laughs>
Oy.
Aldım. Birazcık da bağlantı aparatı alalım. Arkadaşlar bunları böyle geçiriyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi taktım. Mete ne yapıyorsun? Mavi yapacağım. Burayı yeşil takacağım. Şimdi. Oo. Ne oldu? Bağlantı aparatının kutusunu almaya çalışıyor. Hıyar. Dur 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 dur. Hayır. <laughs> Onca yemeğim boşa gitti. Hayır. Dur. Aa! <laughs> Onunla kavga ediyor.
Ona da ver oğlum. Kaan.
Al al. Onunla kavga ediyoruz. Bunları almak çok istiyor ama. Verdim ona iki tane. <laughs>
Al aşkım benim. İki.
Efe'yle az önce kavga ettik ya. Ne oldu lan? Boğuluyordu çocuk.
Helal. Helal oğlum.
Boğuluyordu ya. Aman. Aman diyeyim oğlum. Arkadaşlar altını böyle yaptıktan sonra üstüne böyle yapıyorsunuz. Kare yapmak için. Ben size uçak yapımını da atacağım. Sonra yarın.
Helal.
<laughs> Of ya. Çek. <laughs>
Benim terliklerim orada mı oğlum?
<laughs> Çıkartayım dedim çıkmadı ha. Şöyle. Rahatla ya. <laughs> Allah ya. Oy. Mete ya. Korkuttun beni. Ya kendi elinde var. Bunu sonra Oğuz'a vereceğim zaten ama anlamıyor ki işte. Çocuk. <laughs> Yanaştırmayayım da. Bozar bozar şimdi. Tekrar yapamam. Arkadaşlar yani. Ben Oğuz Mete böyle olunca çok mutlu oluyorum. Neşeli olsun. Arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz. Uçlarına bağlantı aparatından takıyorsunuz. Hepsi kırmızı, yeşil, kırmızı, bu ne ya? Heh. Şu kadar aldım. Renkli renkli. Bunun sadece dört renk var. Mavi, kırmızı, sarı, yeşil. Yeşil hiç kullanmadım. Kullanmışım ama yine kullanmadım. Bunu buraya takacağım. Bunu buraya takacağım. İki tane mavi kullanacağım. Mavi buraya. İstediğinizi kullanabilirsiniz yani arkadaşlar. Bunu da buraya takacağım. Bunu buraya takacağım. Ay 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 ay. Oğul şu anda sinirlendim, anlamadım. Arkadaşlar karemiz hazır. Küpümüz hazır. Mete'ye, Mete'nin elinden onları aldık. Ve kareyi verdik. Arkadaşlar bu arada hamsinin fiyatı on liraya düştü. Haberde gösteriyor. Biz de aldık da. Ondan biliyorum. sekiz dakika olmuş. Bu daha uzun oldu. Wey! Ver oğlum bunu. Bu kalacak arkadaşlar. Bu kareyi siz de yapın. Çünkü yarın uçak yapacağım. Bye bye. Yeah. Olmadı. Bye bye de. Bye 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 bye. Bye bye. Hiç umurumda değil şu anda. <laughs> Bye bye diyor da. Bye bye. Ulan ısırma. Bak görüyorum buradan. <laughs> Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. He doğru. Arkadaşlar şunu çekerken onu söylemeyi unuttum. Kanalıma abone olup unutmayın.
Unutmayın ama neyi unutmayın? Tamam, bu sefer doğru söylüyorum. Kanalıma abone olun. Videoya like atmayı unutmayın. Çiko da oradan bağırıyor. <laughs> Ne bağırıyorsun diyor bana. Hadi görüşürüz. Like atmayı unutmayın bak. Kanalıma abone olun. Bay bay. Çok bağırıyorum. Çok bağırıyorum değil mi? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Öpüyorum sizi.